Ey kalplerin nuru, sonsuz merhametin sahibi Yüce Rabbimiz, Ya Cemilü Ya Allah, sen kudretin, hikmetin, rahmetinle her varlığa hayat veren, her acıyı dindiren, her derdi çözen, her kalbe şifa olan Rabbimizsin. İsmin azametle anılır, şanla yüceltilir. Senin lütfun, rahmetin ve merhametin bu mübarek isimlerinle bizlere talan olur. Bugün gönlümüzdeki sızılara, yüreklerimizdeki dargınlığa, bedenimizdeki sızım ve ümitsizliğe karşı sana yöneliyor. Senin yüce ismin azametinde şifa ve deva arıyoruz. Ey Rabbim, sen ki evrenin yaratıcısı, her zerresinde hikmet saklı o kudret sahibi, gözlerimizde beliren her umut kırıntısı, kulaklarımızda yankılanan her müjdeli söz, yüreğimizde sakladığımız her samimi dua senin yüceliğinin bir yansımasıdır. Biz senin azametini kalbimizde taşırken, her nefeste, her adımda senin isimlerinin güzelliğini anıyor, sana yöneliyoruz. Ya Cemilü Ya Allah, sen tüm varlıkların başı, kalplerin sığınağı, gözyaşlarımızın sebebisin. Acı çeken her kuluna derman olan, yaralarını saran, kalbinde rahmet eyleyen, şifa veren, her derde deva olan yüce Rabbimizsin. Ey merhametin sonsuz pınarı, iyileştirici şifaların kaynağı, sen ki her derde deva, her sıkıntıya çare sunan yüce ilahimsin. Bugün burada yüreğimizin en derin kıvrımlarında saklı kalan ümitsizliği, acıyı, kederi sana havale ediyoruz. Bizi boğan dertlerimizden, yıpratan hastalıklarımızdan, ruhumuza işleyen karanlıklardan kurtar. Kalbimize ferahlık, bedenimize şifa, ruhumuza huzur ihsan eyle. İsmi Azam duamızı okurken La ilahe illallah demekten, Allah'ım senin en güzel isimlerinle, en yüce kudretinle yanımda ol diye feryat etmekten geri durmayacağız. Çünkü sen her zerremizde var olan, içimizde yankılanan o eşsiz isimlerinle bize derman ve şifa veren en büyük yardımcı, en kuvvetli koruyucusun. Ey Yüce Rabbimiz! Sana yöneldiğimiz bu mübarek anda kalplerimizdeki o sarsılmaz inancı, gözlerimizdeki umut ışıltısını, dilimizdeki şükür niyetini sana arz ediyoruz. Ya Cemilü Ya Allah! Senin adını anarken içimizde filizlenen sevgi, iman ve bağlılık her adımımızda bize güç versin. Bizlere senin azametinin nuru ile aydınlanmış bir yaşam nasip et. Her zorlukta sabır, her kederde ferahlık, her hastalıkta şifa bulmayı ihsan eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz, senin ismin azametle anıldığı bu salavatla kalplerimizi sana yaklaştırıyor, ruhlarımızı arındırıyoruz. Her bir kelimen, her bir hecesi kalbimizde yankılanan derya gibi engin rahmetin simgesi olsun. Şifa ve deva salavatı okurken Allah'ım sen her derde deva, her acıya şifa verensin diye yalvarıyoruz. Derdimizde, hastalığımızda, sıkıntılarımızda bize güç ver.
Bizleri senin sevgi dolu kucağında koru, esirgeme. Ey Rabbim, sen ki her işin sahibi, kainatın merkezi, her zerresinde varlığını hissettiren yüce ilahimsin. Gecenin sessizliğinde yalnızlıkla boğuşan kalplerimiz umutla, imanla sana yöneliyor. Kalbimizdeki fırtınaları dindir, ruhumuzda esen huzurun rüzgarını bize getir. Ey yüce Cemil, kalbimizdeki kırgınlıkları, gözlerimizdeki hüzünleri senin yüceliğinle sil. Bize sana layık bir imanın, gerçek bir teslimiyetin yolunu göster. Her nefeste senin azametini hatırlatan, kalbimizi senin aşkınla dolduran o ilahi kelimelerle ruhumuzu arındır, bizi sana yakınlaştır. Ey şefkatin ve şifanın pınarı! Bedenimizde hissettiğimiz her acı, her sızıyı senin ilmin ve hikmetinle örterek kalbimize ferahlık ver. Hastalıklarımızın, dertlerimizin, sıkıntılarımızın derinliklerine inip onları iyileştiren o eşsiz şifa senin yüce isminin nuruyla bize ulaşsın. Bizler senin kudretine, merhametine, hikmetine sığınarak Allah'ım sen her derde deva, her acıya şifa ver diye dualar ediyoruz. Bizi sarmalayan her keder senin lütfunla birer umut tohumuna dönüşsün, kalbimizde yeşeren o sevgilerle hayat bulsun. Ey yüce Rabbimiz! Senin isimlerinle aydınlanan gönüllerimizde sabır ve sebatla yaşamanın güzelliğini, her daim senin varlığını hissettirecek o derin anlamı bulmayı arzuluyoruz. Ya Cemilü Ya Allah, senin azametini, güzelliğini, kudretini anarken gözlerimizdeki yaşları, yüreğimizdeki sızıları, içimizde taşıdığımız umutsuzlukları senin sonsuz rahmetinle silmeye geldik. Bize senin ilminle, senin hikmetinle yol göster. Her adımımızda sana olan bağlılığımızı güçlendiren, hayatımıza anlam katan bir imanı bahşet. Ey Rabbim, sen ki her zerremizde varlığını hissettiren, kalplerimizdeki en derin sevginin, inancın ve bağlılığın kaynağısın. Bu mübarek salavatın, duaların, ilahilerin her biriyle sana olan aşkımızı, minnettarlığımızı ve teslimiyetimizi ifade ediyoruz. İsmi azamı anarken kalbimizde bir yangın kopar, ruhumuzda bir aydınlık belirir. Çünkü sen en güzel isimlerinle, en yüce kudretinle her derde deva, her hastalığa şifa veren, her üzüntüyü dindiren o eşsiz Rabbimizsin. Bizlere yaşamın en karanlık anlarında bile umut ışığı ol. Bizleri senin sevginle, rahmetinle, ilminle donat, her zorluğun üstesinden gelebileceğimiz o kuvveti bahşet. Ey yüce Allah'ım, senin kudretin ve merhametinle her an yanımızda olduğunu bilmek, kalplerimizi sarmalayan tarifsiz bir huzur kaynağıdır.
Bu duada içtenliğimizle, samimiyetimizle sana yönelirken Ya Cemilü Ya Allah diye haykırıyor, İsmi Azam'ın nuruyla kalplerimizi aydınlatmanı diliyoruz. Her kelimenin, her duasının, her salavatın bizi sana bir adım daha yaklaştırması, kalplerimizdeki inancı güçlendirmesi en büyük arzumuzdur. Allah'ım bu duamızı kabul eyle. Her nefeste, her anda senin şefkatinle, rahmetinle bizi kuşat. Hastalıklarımızı, dertlerimizi, sıkıntılarımızı gideren, yaralarımızı saran şifayı bize ihsan eyle. Ey Rabbim, bu dünyada ve ahirette senin rızan uğruna yürüdüğümüz yolda her adımımızda senin izlerini arıyoruz. Ya Cemilü Ya Allah, senin ilahi güzelliğin, eşsiz rahmetin ve sonsuz şefkatinle yüreğimizdeki yaraları iyileştiren, kalbimizdeki sızıları dindiren o yüce kudretine sığınıyoruz. Bize her daim senin sevgini, rahmetini ve lütfunu hissettiren bir yaşam nasip eyle. Her acıyı, her sıkıntıyı, her dert ve belayı senin ilminle, hikmetinle aşabilmeyi bizlere öğret. Bu şifa ve deva salavatı, kalplerimizdeki sükunetin, ruhlarımızdaki huzurun ve bedenlerimizdeki direncin simgesi olsun. Her darda, her hastalıkta, her acıda Allah'ım sen her derde deva, her acıya şifa ver diye zikretmek bizim için bir umut, bir teselli kaynağı olsun. Ey yüce ilahim, bu duayla yaşamın her alanında senin lütfunu, rahmetini, şifanı deneyimlemek, senin varlığını kalbimizde hissetmek istiyoruz. İsmi azamını yüce bir niyazla anarken her zerremize işlemiş olan senin kudretinle bize güç ver. Bizleri karanlık gecelerde aydınlatan, umutla dolduran o ebedi nurunla kuşat. Ya Cemilü Ya Allah, senin azametini, şanını, lütfunu dilimizden, yüreğimizden eksik etmeden daimi bir sevgi ve bağlılıkla sana yöneliyoruz. Bu duanın her kelimesinde, her hecesinde senin yüce varlığını, sonsuz rahmetini ve şifa veren kudretini görmek, hissetmek en büyük dileğimizdir. Ey Rabbim, senin izniyle yaralarımızı, kalp kırıklıklarımızı, bedenimizde ve ruhumuzda taşıdığımız acıları iyileştirmeye, silmeye niyetlendik. Bu mübarek dua ve salavat seferinde Allah kabul eylesin diyerek sana olan teslimiyetimizi, şükran ve minnettarlığımızı sunuyoruz. Her anımızda, her nefesimizde senin varlığını, rahmetini, şefkatini hissettiren o ilahi nimetlere sığınıyoruz. Bize yaşamın en zorlu anlarında bile senin sonsuz merhametinle yanımızda olduğunu hissettiren, kalplerimizi saran, ruhumuzu aydınlatan o eşsiz lütfunu bahşet. Ey yüce Rabbimiz! Senin en güzel isimlerinle süzülen bu dualarımız, gözlerimizdeki yaşlara, kalplerimizdeki sancılara derman, bedenimizdeki her hastalığa şifa, ruhumuzdaki her karanlığa nur olsun. Ya Cemilü Ya Allah!
İsmi Azam'ın kudretiyle, şifa ve deva salavatının bereketiyle bizleri senin varlığının en derin anlamıyla kuşat, kalbimize huzur, ruhumuza ferahlık ver. Her daim, her an senin izninle, senin rehberliğinde yürümeyi bizlere nasip eyle. Kalplerimiz senin ilahi aşkınla yanar. Dillerimiz senin şanını yüceltir. Allah'ım, sen her derde deva, her acıya şifa ver diye dua ederken, yaşamın her anında senin lütfunu, rahmetini hissetmeyi arzuluyoruz. Ey ilahi merhametin sonsuz pınarı! Bu mübarek dua vesilesiyle kalplerimizin en derin köşelerindeki kırgınlıkları, üzüntüleri sana teslim ediyoruz. Yüreğimizde taşıdığımız her acı, her keder, her yalnızlık senin kudretinle dindirilsin. Ruhumuzdaki her karanlık senin nurunla aydınlansın. Ya Cemilü, Ya Allah, senin ismin azametle anılırken kalplerimizde filizlenen o umut, ruhumuzda yeşeren o iman, her darda, her hastalıkta bize güç versin. Şifa ve deva salavatının her kelimesinde senin sonsuz sevgini, rahmetini ve şefkatini hissedelim. Yaşamın tüm zorluklarına karşı senin lütfunla direnelim. Ey yüce Rabbimiz! Dualarımızın, salavatlarımızın, niyazlarımızın kalplerimize işleyip seni daha yakından tanımamızı, her adımımızda senin sevgini ve rahmetini hissetmemizi sağla. Bizi her daim senin rızanı arayan, her zorluğa karşı senin kudretinle ayakta duran kullarından eyle. Ya Cemilü Ya Allah! Senin azametini, şanını, güzelliğini, lütfunu eksik etmeden kalplerimizde taht kurdur. Bize yaşamın tüm sınavlarında senin şefkatinle, rahmetinle kol kanat açmayı nasip eyle. Allah'ım, bu dua vesilesiyle sana olan aşkımızı, bağlılığımızı, minnettarlığımızı bir kez daha ilan ediyor. Her daim senin lütfunun, rahmetinin ve şifanın bize yol göstermesini diliyoruz. Ya Cemilü Ya Allah, senin yüce isminle, azametli kudretinle, sınırsız rahmetinle, hayatımıza, kalplerimize, ruhlarımıza işleyen o eşsiz şifa, deva ve huzur daim olsun. Bize her adımımızda senin izlerini, her nefeste senin varlığını hissettiren, yaşamımızı güzelliklerle, sağlıkla, umutla dolduran o yüce lütfunu bahşet. İsmi Azam'ın ışığı altında şifa ve deva salavatının her kelimesinde senin varlığını derinden idrak edip dualarımızı sana layık bir teslimiyetle arz ediyor. Allah kabul eylesin niyazımızla bu duayı sonlandırıyoruz. Amin.